Aşkın Nur Yengi düeti ve Filenin Sultanlarına saygı duruşuyla alkış alan Mabel Matiz'in Harbiye konserinde neler yaşandı? İşte ünlülerin gece turları.
Yaz bitti. İstanbul'un gündüzü gecesi artık daha hareketli. Gündüzüyle gecesiyle İstanbul turumuza başlıyoruz. Defne Samyeli'yi görüntülüyoruz trafikte. Sorulacak çok soru var ona ama acelesi var.
Sizi de göreceğiz mi yeni sezonda sizi?
Aa, ilginç. Va- görüşüyoruz.
<laughs> Peki tamam o zaman.
Gönlüme göre bir iş olunca tabii.
Kendinize iyi bakın.
Yeni şarkı çıkıyor.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Mabel Matiz'in Harbiye'deki konser serisine uzanıyoruz. Saadet Işıl Aksoy konseri izlemeye gelen isimlerden.
Çok seviyorum Mabel Matiz'i. Ee, daha önce de Harbiye'de yine izlemiştim. Bayılıyorum. Heyecanlı bekliyorum bu gece de yine böyle güzel şarkılarını dinlemeyi.
Mabel Matiz siyahlar içinde çıkıyor konsere. Sevilen şarkılarıyla Harbiye'de unutulmaz bir gece yaşatıyor.
Ay yaş ruhum sayıklıyor, her zerrem sende çarpıyor. Aşk yok olmaksa şimdiden, yar ben yokum, ben de zaten. Gel, anla halimden, güllerim uyansın bahçelerimde. Oh gel, öyle bir kal ki tan yeri boyansın aşk hançeriyle.
Bir gece sonra Mabel Matiz'in Harbiye'deki konserinin serisi devam ediyor. Aslı Enver, eşi Berkin Gökbudak'la birlikte yağmur yağarken geliyor konsere.
Efendim bereketinizle geldiniz.
Merhaba. <laughs> Biz öyle konsere geldik mi yağmur yağdı.
<laughs> Yağmur duası.
Yazı nasıl geçirdiğini soralım ünlü oyuncuya.
Ay çok güzeldi yaz. Güzel gezdik, eğlendik, dinlendik. İşte şimdi ufak ufak işlere başlayacağız. Keyifliydi.
Nerelere gittiniz? Yurt içi, yurt dışı.
Ay nereden başlasak? Yani yurt içi de var.
Çok gezdik galiba.
Evet bu sene hakikaten çok gezdik. Bir Bodrum yaptık, Selimiye yaptık, işte Kıbrıs yaptık.
Aşkın Nur Yengi de Mabel Matiz konserinde.
Çok heyecanlıyım. Tıpkı kendi konserimin olduğu gün kadar heyecanlıyım.
Bir de beraber şarkı yaptınız, müzik listelerini kasıp kavurdunuz resmen. Mükemmel gerçekten.
Vallahi çok güzel oldu. Ben de o kadar hani Mabel'le ilk defa çalıştığım için nasıl bir sonuç çıkacağını çok bilmiyordum.
Düet yaptığı Mabel Matiz'e övgüler yağdırıyor Aşkın Nur Yengi.
Yüreği çok güzel. Dolayısıyla ben bir de biliyorsunuz herkese gitmiyorum konsere.
Evet.
Hayatımda sayılıdır konsere gidişim ama Mabel Hem e, seyirci olarak çok mutlu olacağım bir müzisyen, hem bir e, partner olarak çok mutlu olacağım bir müzisyen, hem de e, ben onun ablasıyım yani müzikal olarak söylüyorum, müzisyen olarak.
Evet.
E, hem de onu sahnede seyretmek benim için çok güzel ve çok e, tarifi mümkün olmayan bir e, hikaye ve şey anı.
Sahne zamanı. Mabel Matiz Harbiye'deki üçüncü gecesinde de sahneyi dolduruyor.
Deli duvar alabora kalbim, yer arıyor sebebime tabi. Kumaşı da nereli bilinmez, yanmaz ütülenmez. Sükunetin derinliğinden aşk yok olmak diyor biri. Yar ben yokum yok zaten.
Konserin Show T V'ye özel görüntülerinde sıra. Mabel Matiz o gece kendisini izlemeye gelen voleybol kadın milli takım oyuncuları Eda Erdem ve Gizem Örge'yi böyle alkışlatıyor.
Gizem Örge. Sizleri çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bizlere çok büyük mutluluk ve umut verdiniz. İyi ki varsınız.
Mabel Matiz'in konserini eşi Berkin Gökbudak'la birlikte izlemeye gelen Aslı Enver'in konserde eğlendiği anlarda sıra.
Kolaysa gel başından, kaldır at sevdanı. Dertli sazdır boşa çalınmaz, çaldığım revanı.
Ve konserin sürprizi. Harbiye'deki ilk konserinde Edis'le düet yapmıştı Mabel Matiz ve bu düet çok sevilmişti.
Çok geride tatlı bir an, güneşsiz günler çok geride hayat. Kop hadi be, kop hadi be, tutuştuğu yerden kop hadi be. Aşk al bizi al, sok tribe, cukkayı orada şefkayı be, sök sök kalbi sök.
Konserin üçüncü gününde de Aşkın Nur Yengi'yi ağırlıyor Mabel Matiz sahnede. Önce düet çalışmaları iki satır yarayı seslendiriyor iki başarılı ses.
Yüreğimde bu zorla kalacağım yarı yolda. Ya ateş elimden, ya felaketin yolda. Nerede sonu, ne kadar devam, yine tutundum şahit kuyumda. Anı yazıldı, aşkla yazıldı, soldu nasılsa uçtu elimden.
Muhteşem düetin ardından Aşkın Nur Yengi ve Mabel Matiz bu kez Ayrılmam şarkısını seslendiriyor birlikte.
Ayrılmam, sarılma yerlere, ayrılmam, sevişirim özlerinle.
Yaz ortasında Çeşme'de evlenmişti Tolga Sarıtaş'la Zeynep Mayruk.
Şahitlerin ve konukların önünde kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz?
Düğünleri sonrası ilk kez birlikte görüntüleniyor ünlü çift. Zeynep Hanım koltuk değnekleriyle arabaya binerken Tolga Sarıtaş soruları yanıtsız bırakıyor.
Nasılsınız? Biraz konuşsaydık evlilikten sonra ilk kez görüyoruz sizi.
Teşkilat dizisi hayırlı olsun diyelim Tolga Bey.
Evliliğe alışabildiniz mi Tolga Bey?
Aybüke Hanım'la tekrar partner olarak devam edeceksiniz.
Do you still want me? Can I be honest? I still want your hands up on my body.
Yakışıklı oyuncu Yiğitcan Ergin arkadaşlarıyla gecelerde. Kameraların ışıkları yandığında hanımefendi uzaklaşıyor.
Teşekkürler, bizler deyiz. Hanımefendiyi tanıyalım.
Hiç bence doğru bir zaman olmadı. Neyse.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz efendim?
Acaba?
Yok, arkadaşlarım zaten kalabalığız. Yürüyoruz. Kolay gelsin size de.
Teşekkürler.
Eyvallah.
İlişkiniz var gibi gördük sanki ama bayağı samimiydiniz hanımefendiyle.
Yok. Yok, İnan, inan olsa bilirdim.
Toke this joint, how I'm blowing this steam. Back to my ways.